Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Boşanma süreçlerinden en çok etkilenen şüphesiz çocuklar. Peki boşanma arabuluculuğu bu süreçte çocukların daha az etkilenmesini sağlayabilir mi? Merak edilenleri boşanma arabulucusu adli psikolog Murat Argış'la konuşuyoruz.
Boşanma sürecinin kendisi başlı başına zaten bir stresli bir durum. Boşanan bireylerdeki çocuklarda ileriki yaşamlarında, romantik ilişkilerine veya diğer sosyal ilişkilerinde de problemler olduğu ile ilgili çok ciddi çalışmaların verileri var elimizde. Avrupa'nın birçok ülkesinde zorunlu olarak boşanma arabuluculuğu veya da boşanma desteği alınmak zorunda. Türkiye'de maalesef şu anda bununla ilgili herhangi bir yasal düzenleme yok ve toplum olarak da bununla ilgili herhangi bir bilinç düzeyi de yok.
Boşanma arabuluculuğu çocukların boşanma sürecinden daha az etkilenmesini sağlıyor.
Boşanma arabuluculuğu çatışmalı bir şekilde sürdürülen bir boşanma sürecinin daha anlaşmalı, daha sağlıklı bir iletişimle orta bir noktaya gelip ana merkezinde çocuğun olduğu bir süreçten bahsediyoruz. Bu süreçte çocuğun sorumluluğu hem anne hem baba için eşit bir şekilde olacak şekilde paylaştırılır. Bir ebeveynlik planı hazırlanır. Türkiye'de e, boşanma süreçlerine aslında kişisel ilişkilerin düzenlenmesi maddesi var. Bu hukuki bir e, alandır aslında aynı zamanda. Boşanan bireylerin çocuğa karşı sorumluluklarını ve kendilerine karşı sorumluluklarını ile ilgili bir plan hazırlanır, mahkemeye sunulur, boşanma protokolüyle birlikte ve resmiyet kazanılır.
Peki Murat Bey, aile danışmanlığı ve boşanma arabuluculuğu arasındaki farklar neler?
Aile danışmanlığında aile içerisindeki problemler çözülmeye çalışılır. Bu sadece e, ebeveynler arasında değil, bütün aileyi kapsayabiliyor. Boşanma arabuluculuğunda ise boşanmanın daha sağlıklı bir şekilde sonuçlandırılması sağlanır. Boşanma sürecinde yetişkinler belirli bir şekilde kendi problemleriyle baş edebilirler ya da e, psikososyal destek alabilirler. Ama bu süreçte en fazla etkilenen çocuklar oluyor ve boşanma arabuluculuğuna başvurulduğunda ise bundan maksimum yararı çocuklar sağlamakta.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.